Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfim hikayelerine hoş geldiniz. Keyfiniz hikayelerinden Yasemin. Merhaba, diğer yer her zamanki Tolga. Bugün kullanılmak konusunu konuşacağız. Kullanıyorlar mı Yasemin seni? Yani, yani şimdi şöyle, ben de kullanıyorum, onlar da beni kullanıyordur. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Ama insanlar tabii ki biraz tepkili. E, çünkü kullanılmaya... Hani iş, işte kullanılıyorum diye bakan var, sevgililikte kullanılıyorum diye bakan var, dostlukta kullanılıyorum diye bakan var. Buna böyle çok tükaka yaklaşanlar var. Kendinde bir eksiklik gördüğünü, gördüğü için kullanıldığını düşünenler, kurban psikolojisine girmiş olanlar var. Sorulardan anladıklarım bunlar. Yani kimsenin kullanılmakla ilgili olumlu bir yorum yok diyorsun. ya var. O hiç olmadığı yani evet. ya yani karşılıklı kullanıyor olabilir miyiz birbirimizi diyenler var. Hani onu Hı. ben olumlu tarafına koyabilirim açıkçası. Aslında onlar güzel söylemişler ya. Bence iyi bir giriş olmuş o. Evet. Şöyle başlayalım. Bak kullanılmak kelimesi. Aslında işe yaramaktan kaynaklanır. İşe yarayan şey kullanılır çünkü. Aslında kullanılıyorsan sen bir işe yarıyorsun demektir. Ya ne kadar güzel bir şey. <laughs> Hadi kapat falan. <laughs> ya duydunuz mu? Değil mi? Çok şirin oldu. <laughs> evet. Şimdi herkes bir fonksiyon e, şeklinde hizmet eder. Hizmet ettiğini bilmez. Örnek bir ağacın gölgesinde yatıyorsun. Hep verdiğim örnek. Ağacın görevi gölgelik değildir. Ama ağaç, ağaç şeklinde olduğu için gölge verir sana. Bugün bitkiler fotosentez yapar. Havadaki oksijeni solursun ama onun derdi senin nefes alman da değildir. Evet. Bugün denize girer ferahlarsın. Hiçbir zaman şöyle bir şey olmamıştır atıyorum yağmurlar yerken burayı doldurun yazın tatile gelirler falan. <gülüyor> <gülüyor> hani anladın mı böyle bir şey yok. Yani anlayacaksın hayattaki her hizmet bir şeyin kendini yaşarken yarattığı bir yan faydadan ibarettir. Dolayısıyla insanlar, olaylar, mekanlar, durumlar bunların hepsi kendilerini icra ederken başkalarına faydalı olurlar. İşte bu noktada kullanılmak dediğimiz şey aslında işe yaramaksa kullanılmanın bir anlamı daha var. Kullanılmak kullanma ticaretinin sonucudur. Yani demin dediğin gibi sen kullanılırsın başkaları da kullanılır. Sen bazı şeyleri başkaları da kullanarak elde edersin. Onlar da seni kullanarak elde ederler. Örnek veriyorum bu podcast'i çekiyoruz değil mi seninle? Bu podcast'i yaparken zevk alıyorum. Ne yapıyorum? Birilerinin beni dinleme vesilesini kullanıyorum. Aynı zamanda karşımdaki belki seninle konuştuğumuz bu şeylerden bir ilham alıyor. O da bizi kullanıyor. Evet. Aynı zamanda bu stüdyo ile ortaklığımızın stüdyoya faydası var. Stüdyonun da bize faydası var. Bu böyle şey gibi çıkar gibi de bir yandan. Çıkar adı üzerinde çıktı çıktı yani bir şeyin sonucu tabii ki çıkar. Bak bencil gamsız çıkarcı bu kelimelerin hepsi senin kendini izole etmeni engellemek için kötü kelimeler haline getirilmiştir. Bencil beni seven gamsız kederi olmayan çıkarcı kendi olaydan çıktısını düşünen demek. Bunlar kötü mü? Hayır değil. Bence de. Dolayısıyla sen aslında kullanılma noktasında kullanamadığın zaman sıkıntı yaşıyorsun. Kullanılma noktasında kullan karşındakini kullanman gerekiyor. Başka bir insanı kullansan, öyle bir yerden bakmaya çalışsan, Hani ben şimdi Tolga'yı kullanamıyorum belki ama Ahmet'i kullanabileceğim. Sorun yok. Tolga'yı da başka bir şey için kullanırsın. Evet. Ha, mevzu aslında Tolga'yı da istediğin şekilde kullanmayıp başka bir şekilde de kullandığının farkına mı varmak? Bak hikaye şu. Çoğu zaman... E, bak... En olmasa egonu besliyor ya. Tabii canım. <gülüyor> <gülüyor> ya bugün çok güzel esprileri olan bir arkadaşını da kullanıyorsun. Eğlenmek için kullanıyorsun. Bugün atıyorum güneş ışığını da kullanıyorsun. Bunda bir problem yok. Güneş ışığı şey mi diyor ayıp olmuyor mu falan. Ne, ne diyecek? Altında yatıyorsun işte senin bir zararın yok ki. Dolayısıyla hayatımızda kimi kullanayım diye dolanmıyor kimse. O dediğin eski Türk filmlerinde olur. Şu oluyor sadece karşına biri çıkıyor. Senin hayatındaki bir ihtiyaçla eşleşiyor. Ve sen bir anda o kişiyle kurduğun ilişkinin simbiyotik bir faydaya dönüştüğünü anlıyorsun karşılıklı. Yani diyorsun ki ben bu kişinin yanında mesela kendimi huzurlu hissediyorum. O adamı huzur için kullanıyorsun. O kişi de diyor ki ben Yasemin'in yanında çok eğleniyorum. Ya da diyor ki Yasemin diyor büyük bir inşaat firmasının sahibinin kızı ben de çivi satıyorum. Anladın mı? Gene kullanıyorsun. Veyahut da çok iyi ağladığın bir omuz ya da çok heyecanlı bir aktivitede sana eşlik eden kişi. Bunların hepsi aslında bakarsan senin hayatını zenginleştiriyor. Çünkü hayatta her şey hayatın yaşanması için hayatın bir diğer parçasına alet olur. Yani Yasemin'in iyi yaşaması için ben varım, benim iyi yaşamam için sen varsın. Ve bu insanlarla sınırlı değildir. Sen bugün seni çok seven bir köpek aldın diyelim. Tamam mı? O köpekle de bu ilişkiyi kurarsın. Sen onu rahatlamak, dostluk hissetmek, sevgi yaşamak için kullanırsın. O da seni hem sevgi için hem beslenmek için hem barınmak için kullanır. Ve bunda hiçbir şey yoktur. Aksi takdirde herkesi kendine yeterli olduğu bir dünya yaratılırdı. Birbirimize yetmememizdir zaten hayatı devam etti. Pardon kendimize yetmememizdir. Hayatın böyle devam etmesini sağlayan. Kullanmadaki sıkıntıya başlayalım şimdi kullanmadaki sıkıntı karşımdakini kullanamamaktan kaynaklanır. Bu ne demek? Kendindeki bir eksiği kapatmak için karşındaki insanlığı kullanıyorsan, o eksin bittiği anda kandırılmış hissedersin kendini. O eksin bittiği anda derken sen onu giderdiğin anda mı? Giderdiğin ya da fark ettiğin anda. Hı hı. Örnek veriyorum. Bir arkadaşım var diyelim. Ve sen o arkadaşın sayesinde kendini çok özgüvenli ve değerli hissediyorsun. Seninle o şekilde konuşuyor hep. Ama o da mesela senin üstü açık kabrio arabanla geziyor, bütün gün seninle beraber, bütün yemekleri her şeyi sen ödüyorsun. O seni kullanıyor, evet. Kötü niyeti olmayabilir, eğleniyordu olabilir. Sen de onu kullanıyorsun ama senin kullanmak karşılığında aldığın şey sahte bir özgüven. Bu aslında ünlülerle hayranlar arasındaki ilişki gibi. Aynen öyle. <laughs> ne oluyor bu sefer? sen aslında kendindeki eksiği başkasından temin ediyorsun. Peki iki gün sonra ne oluyor? Ya diyorsun ki bir dakika ya ben bu ilişkiden ne alıyorum ki? Sadece takdir, sadece onay. Peki bu sağlıklı bir ilişki mi dediğin dakikada ortaya şu çıkıyor. Ben niye kendime bunu vermiyorum dediğin zaman karşındakini sahtekar, Üç kağıtçı seni kullanan biri olarak görüyorsun. Ama bu çok, de, çok derinde çalışan bir mekanizma mı? Çünkü bunu anlamadan da karşımdaki beni kullanıyor dediği oluyor mesela. insanlar, i̇nsanlar genelde kendilerini terk eden insanları ya da ihtiyaçlar kendilerini terk ettiğinde kullanıyor derler. Örnek veriyorum eski sevgililer, eski şirketler, eski eşler. Ondan sonra ne dersin? O beni kullanıyordu zaten dersin yanında böyle kankan kan olan biri için ha beni kullanıyor biliyor musun demezsin. Tabii. Çünkü <laughs> film bittiği zaman bir bakarsın dersin ki kardeşim ne aldım ne verdim. E bunu aldım e iyi de normalde sağlıklı bir insanın bunu almaması gerekir. Hani bu olamaz karşılığı dersin. O an neyle yüzleşirsin? Ha bir dakika ya ulan benim ne kadar onaya ihtiyacım varmış dersin. Ve bunu duymak istemezsin dersin ki sen şerefsizsin dersin karşındakine. Beni kullandın. Hayır adam seni kullanmadı. Sen kendi ihtiyacını adamdan karşıladın ama karşılıyor ol, olduğun halinle yüzleşemiyorsun. Bundan rahatsız oluyorsun. Mesela derler ya işte bu şirket benim emeğimi sömürdü. Yo sen kaçta gelip kaçta çıkacağını biliyordun. Kaç lira alacağını biliyordun. O şirketten ayrılamama sebebin güvence tesisiydi. Orada çalışıyor olmak ay sonunda faturalarını ödeyeceğini garanti ediyordu ve sen daha fazlasına cesaret edemediğin için araştırma bile yapmadığın için orada 10 sene çalıştın. Çok önemli bir şey bu. Öyle. Çünkü çok fazla insan var elimi verdim kolumu kaptırdım mevzusu vardır ya bu aslında altta kullanıldığını zannetme evet. halidir. Aynen öyle. Eline verdim kolumu kaptırdım çok kullanır insanlar yani kullanılıyorum demese bile bu cümleyi kullanabiliriz işte özellikle. İşte aslına bakarsan senin kaygın veya senin kendine veremediğin şeyler seni kullanılabilir yapıyor. Ama karşındakileri hain yapmıyor. Evet. Çünkü sen gerçekten bunu talep ediyorsun ve karşındaki bunu bilinç altında hissediyor. Bir de şey çok bomba değil mi Tolga? Yani sen zaten kendin adım atma cesareti gösterdiğinde kendine zaten gerçekten güveniyor olsan o adımları çatır çatır atarsın. Bunlar da bir mevzu olmaz. Ona da buna da anlatma ihtiyacı duymazsın zaten. Evet. Dolayısıyla nereye geliyorsun? bilinçli insan, kendini seven insan, öz değeri yüksek insan, kendini bilerek kullandıran ve karşılarındakini kullanmaktan sıkıntı duymayan insandır. Çünkü kullanmak hayatın sana bir hizmet verişidir, verme şeklidir. Bunda bir sıkıntı yoktur. Bundan şikayet edenler genelde kurban psikolojisiyle bunu yaparlar. Evet. Kurban psikolojisinde bile karşındakinden hala ilgi ve alaka almak için bunu yapıyorsunuz evet. zaten. İşte, takım alıyorsun kendine. Çünkü diğer insanların yapacağı evet sen haklısın yorumu seni daha iyi hissettiriyor. Ama sen bunların hepsine boş verip adım atıp kendi işini kendi gücünü kursan eşine bilmem ne değiştirme cesareti gösterebilsen zaten konu değiller. Cesareti gösteremesen bile ihtiyacının bu olduğunu anladığında karşındakine kendini seve seve kullandırırsan gene sorun yok. Evet. Yani dersin ki benim atıyorum bir sevgilim var. Bu adam beni çok yoruyor ya da bu kadın Tamam mı? Fakat ben ondan şunu alıyorum ve şu an buna ihtiyacım var. Hiç problem değil. Kullanıldığını bilerek sevmek, vermek, çalışmaya devam etmek kurban psikolojisi için midir dediğimizin sorusunun cevabını vermiş oluyoruz. Evet mesela. aynen öyle. soru Soruyu da sonradan söyleyince çok güzel oldu, çok şık evet. oldu. <laughs> Altını çizmiş olduk. Kullanıldığımızı nasıl anlarız diye bir soru var. Kullanıldığımızı nasıl anlarız? Şöyle anlarız. Bir kişiyle geçirdiğin vakit bir mekanda bir işte ya da bir şey yaparken harcadığın vakit esnasında o süreç bittiğinde kendini kötü hissediyorsan yaptığın ticaretle ilgili bir problemin vardır. Yani o kişiyle görüştün, buluştun ya da o işi yaptın. Bir yerde bir bit varsa yani bir dakika bunda bir sıkıntı var. Ben bu ilişkiden memnun değilim. Bir de veya... bazen böyle enerjitik olarak için çekilir yani. O da böyle aslında çok net kendini belli eden bir şeydir. Tabii. Ama orada kendini belli eden şey karşındakinin kötü niyeti değildir. Kendini belli eden muhtaçlık duygusudur. Hmm. Yani sen dersin ki ya ben bugün üf, gene gittim Sibel'e bu kadar şey anlattım. Sibel'e bütün sırlarımı açtım. Ben niye bu kadar her şeyi paylaşmak zorunda hisseden bir adamım dersin mesela bu rahatsızlıktır sana kullanıyor hissini veren uzun vadede. Aslında Sibel seni kullanmıyordur. Sen ihtiyacını Sibel üstünden görüyorsundur. Bunu böyle yapıyor olmaktan rahatsızsındır işte işe. Yani arkadaşlar kullanıldığınızı anlamak için yapmanız gereken tek şey şu. O kişiyle, o işle ya da o şeyle bir seans yaşadıktan sonra bir yakınlaşma, bir buluşmanın hemen arkasından ben bunu niye yaptım? Ben bunun olmasına niye izin verdim gibi cümleler kullanıyorsanız aslında Kullanılıyor hissine çok yakınsınızdır fakat dediğim gibi kullanılıyor hissi bir ilizyondur aslında problem şudur ben bu kişiye niye bu kadar ihtiyaç duyuyorum ben bu işe niye bu kadar ihtiyaç duyuyorum noktasıdır çünkü karşınızdakini kullanmak için e, karşınızdakini kullandığınız sebep hoşunuza gitmez düşündüğünüz zaman burada özellikle narsis kişilerle ilişkisi olan insanlar hı hı. E, kötüye kullanılırlar fakat bak gene aynı yere geliyor. Sen orada ne arıyorsun? Evet sen çektiğin için. Sen de eksik olan bir şeyden dolayı narsisle birliktesin diyorsun zaten. Ben çok susadıysam su için her şeyi yaparıma geliyor. Ben de diyorum ki çeşmenin ne günahı var? Sen niye bu kadar susadın? Ya da kendini niye bu kadar susuz bıraktın? Her şey gene kendine bakmaya geliyor. Birileri seni kötüye kullanabilir. Çünkü karşındaki de aptal değil. Karşındaki der ki ben bu ticaretten ne alıyorum? Mesela atıyorum... Aşırı alaka, ilgi, sevgi, para, imtiyaz neyse. Karşılığında ne veriyorum? İşte günde iki kere arıyorum. Biraz da güzel sözler söylüyorum mesela. Ya da onaylıyorum. Tamam süper. Ama bu ticarete sen okey verdin. Dolayısıyla gene karşındaki kişi kötü değil. İşte bu noktada insana düşen şu. Kullanılıyor muyum diye gözlerini açıp dolaşacağına... ...benim bu ilişkide, bu işte vesairede aldığım nedir diye kendine yeterince sorarsan... Aldığın şeyin aslında kendine verebileceğin bir şey olduğunu fark ettiğinde oraya bir işaret koy. Çünkü iki gün sonra bu insan ya da bu iş yeri beni kullanıyor diye çıkacaksın sahneye. büyük ihtimalle. Peki dostluklar kullanılmak üzere mi kurulur demiş Gülşen? Arkadaşlıklar kurulur Gülşen. Kullanmak üzerine. Arkadaşlık daha önceki bölümde de bahsetmiştik ya. Arkadaş yani arkamız birbirini sabit. Birbirimizin arkasını kolluyoruz demek arkadaşlık. Sen bir arkadaşını sana yardım etsin diye kullanırsın. O da seni kullanır veya ortak bir zevk aldığınız konu vardır, paylaşmak için kullanırsın. Fakat dostluk senin her halini olduğu gibi kabul eden bir arkadaştır. Dolayısıyla seninle hiçbir fonksiyonu olmadığı halde bile seni görmekten zevk alabilir. Dolayısıyla dostluk arkadaşlığı barındırdığı için dostlar birbirini kullanır ama dostlar Birbirini kullanan insanlardan olacak diye bir şey Ama yok. şunu diyorsun ya dostluğun senden hani bir beklentisi olmaksızın senin yanındadır. Dostun bilmediği bir sebeple senin yolculuğuna eşlik etmekten zevk alır. Tamam mı? Bilmediği bir sebeple. Aynen. Yani ben Yasemin'in yanında. Bildiği bir sebepse çünkü çıkara gidiyordur diyorsun. Aynen öyle. Bugün ona bakarsan 30 sene boyunca aynı şirketin ortağı olan insanlar var. Bu onların dost olduğunu göstermez ki. Ama bir de atıyorum yanında hep görmek istediğin varlığından mutlu olduğun insanlar var bir de hayatında onlar da dostların diyebilirsin ama dostluk böyle hissettiğin sürece devam eder ve genelde bu kadar uzun süre kimseye böyle hissedemez. Onu diyecektim. Ya şu an beni böyle düşündürdü bu söylediğin şey. Yani insanın eski dostu diye bir şey yoktur. Çünkü eski dostun niye olamaz? Sen eski sen değilsin ki. Ne o kişinin seyrettiği kişi sensin, ne o kişiye bu değeri veren kişi sensin. Sen de değiştin, o da değişti. Eski arkadaşlıklar olabilir ama eski Aynı. dostluklar... Yani dostluk, yakın dostun dönemsel olarak değişen bir şeydir ha, diyorsun. Dinamiktir. Hı hı. Bir arkadaşın bir dönem senin için dost gibi olur. Bir dostun bir dönem arkadaş gibi olur. Tamam mı? Fakat dostluğa çıktığı zaman arkadaşlığa düştüğünde tekrar da çıkabilir bu arada. Bu arada bu yani aslında bunu dinleyen insanlar rahatlayabilir çünkü bu yola girdiğin zaman bir yalnızlaşıyorsun, dostlarından kopuyorsun, eski arkadaşlıkların sana keyif vermiyor olabilir ve bu aslında ne kadar normal bir süreç olduğundan bahsediyoruz şu an. Tabii. Mesela bir bebeğin en büyük dostu biberonudur. Kullanıyor musun hala? Kullanmıyorsun niye büyüdün? Bu kadar basit. Ama biberon da seninle beraber büyük bir şekilde değiştirirse hala kullanıyor olabilirsin. Dolayısıyla karşındaki kişiyle aynı yolda yürümezsin. Yan yana iki yolda yürürsün. Bir süre sonra yollar ayrılabilir, tekrar kesişebilir. Dolayısıyla kullanılma kavramına barışın arkadaşlar. Hatta çok kullanılın çünkü hizmet etmek çok güzel bir duygu. Çok. Bak biz yüz küsür bölüm podcast çektik. Şunu mu düşünelim? Bu kadar 2000 küsür bilmem ne dakika konuşmuşuz. İşte şöyle, hayır ben kendim için konuşuyorum. Sen ben kendim için konuştuğum için ve Yasemin kendi için konuştuğundan dolayı bize faydalı oluyorsun dinleyen. Evet bunu böyle kahramanca bir yere koyup bunlar da bizim için bu kadar nefeslerini patlattılar burada beş para almadan gibi bir yerde değiliz aslında. Yani biz zaten kendimizi gerçekleştiriyoruz bu podcast'i çekerek ve insanlar da faydalanıyorsa bu bir hizmetse ne kadar güzel yani. Tabii sevmesen yapmazsın. Tabii ki ya. Karşı tarafta desin ki oh be ben bunları ne güzel kullanıyorum atıyorum Aynen. eğleniyorum ilham oluyor vesaire desin. İşte bunu kurduğun zaman seni kullanmak için sana gelen insanlara kucak açarsın ve hayatın zenginleşir. Çünkü Ve her... ağır da gelmez sana. Gelmez tabii. Aşklar niye bitiyor genelde? Ben senden bunu beklemezdim. Niye benden bunu beklemiyorsun? Aynen. Yani benim belki atıyorum o an yalnız kalmaya ihtiyacım var. Ve ben senin kullandığın bir sebebi bir süre elimden bırakıyorum. Örnek ben seni sık görmek istiyordum. Seni kullanıyordum. Şimdi seni o kadar sık görmek istemiyorum. Bu beni kötü bir insan yapmaz. Sadece ticaretimizi zedeler. Evet. Sen de belki bana çok yaslanıyordun. Kendi bulamadığın cesareti bende buluyordun. E ben sana o an o cesareti vermek istemiyorum diye kötü bir insan mıyım? Değilim. Dolayısıyla biz kendi içinde tamamlanmamış insanlar olarak dışarıdaki olaylar yüzünden kendi eksiklerimizi gördüğümüzde kendimiz dışında herkesi suçluyoruz. Evet. O yüzden kullanalım kullandıralım ama kötü kullanılıyorsak bilin ki bu karşımızdakini çok az bedel ödeyerek bizden çok büyük şeyler almasının sonucunda olacaktır. Ve karşındaki kişi bunu sende gözlemlemiştir. Sen de bunu gözlemlemesinin sebebi yine sensindir. Yani anlayacağın önce aynadakiyle problemi çözmek lazım. Zaten. Ve burada insan dışında bir şey söyleyeceğim bak. Mesela bir ülke vatandaşlarını kullanır. Vatandaş ülkesini kullanır. Tabiat insanı kullanır. İnsan tabiatı kullanır. Atıyorum mesela sen şu gün bir benzinciye gidersin benzin alırsın adam evine ekmek götürür sen o benzinle arabanla bir yere gidersin. Dolayısıyla bu döngünün tamamı zaten hayatın kendisidir. O yüzden hiçbir problem yok. Biz suçumuzu kabul ettiğimiz sürece. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.